Günlük olarak yaratılan ve yok edilen belirli bir melek grubu vardır. Onlar Hashem'e hizmet etmek, onun ismini anmak, onu kutsamak ve Hashem'e Kadoş, Kadoş, Kadoş demek için yaratılırlar. Ancak hemen ardından yok edilirler. Neden? Çok hızlı söylediler. Her şey gökten gelir, ancak gök korkusu hariç. Yani bir insanın sahip olmadığı anlamına gelir. Doğup doğmayacağına veya ölüp ölmeyeceğine karar veremez. Kendini vursa dahi yalnızca Tanrı onun ölüp ölmeyeceğine karar verir. Golden Gate Köprüsü'nden atlasa bile yine Tanrı karar verir. İstatistikler köprüden atlayanların %99'unun öldüğünü gösterse de sonuçta her şey Tanrı'nın elindedir. Golden Gate'ten atlayan bir adam intihar etmek istedi. Videosu var. Paraşüt kullanmadı. Ölmek istediğini anlattı. Ama ölmedi. Neden? Tanrı, yani Hashem, onun ölmeyeceğine karar verdi. Yani yaşayıp yaşamayacağına aslında sen karar veremezsin. Zengin ya da fakir olmayı seçemezsiniz. Evet, doğru. İş sahibi olup düzenli bir gelirim olsa ne fark eder ki? Wall Street'te aptallar bile zenginleşiyor. Gerçekten de zenginleşiyorlar. Dahici olmaya hiç gerek yok. İnsanlar oradaki çalışanları dahi falan sanır ama ortalama bir Wall Street çalışanı tam bir aptaldır. Sadece bazı şeyleri yapmayı biliyorlar. Adeta otistik bir dahi gibi bazı konularda yetenekliler. Satış, hesaplama, iletişim, analiz yetenekleri onlara para kazandırır. Bu Wall Street'tekilerin hepsinin dahi olduğu anlamına gelmez. Milyonlar kazansalar bile. Doktorlar da öyle. Herkes doktoru dahi sanır. Hayır, belirli konularda iyilerdir. Ancak başka alanlarda zeka eksiklikleri olabilir. Bazen iki farklı doktor göreceksinizdir. Aynı konuda bile farklı görüşleri olabilir. Genç doktor yaşlıdan iyi dersiniz. Neden? Çünkü yeterli bilginiz yok. Genç doktorun size karşı olan nazikliğinden dolayı yaşlı doktoru ona tercih ediyorsunuz. Oysaki genç doktor daha 2 yıl önce mezun oldu. Neredeyse hiç ameliyat yapmadı bile. Huysuz ve belki de biraz aksi olan yaşlı doktor ise tam 5000 ameliyat yaptı. İşte gerçek bir doktor o. Sadece genç olan daha iyi davrandığı için onu tercih ediyorsunuz, değil mi? İyi bir yargıç değilsiniz. Konudan haberiniz yok. Genellikle kendi veya başkalarının karakterini, yeteneklerini doğru değerlendiremeyiz. Ama yine de bu yeteneklerin sonucuna ne getireceğine Haşem, yani Tanrı karar verir. Wall Street'te kimin kazanıp kaybedeceğine tamamen o karar verir. Hayatta kalmak için borçlanan inanılmaz çok kişi var, biliyor musun? Milyonlarca dolar yönetiyorlar ama bir kahve alacak paraları bile yok.
Hiçbir şey yok. Ve sonra farklı işlerde bulunan bir sürü adam tanıyorum. Araba yıkamalar, çamaşırhaneler, Amazon'da eşya satmak ve taksi sürmek gibi. İnanılmaz ama milyoner oldular. UPS'te çalışan birini tanıyorum. Bilirsiniz, o bildiğiniz UPS kamyonu sürer ve hala bugüne kadar o arabayı sürüyor. Kahverengi kamyon var. UPS'te çalışan bazı adamların 15 ila 25 milyon dolar değerinde olduğunu biliyorum. O hala bugün arabayı kullanıyor. Her yıl UPS'ten milyonlarca dolar kazanacak. Muhtemelen yılda 90 bin veya 100 bin dolar kazanıyor. Peki bu kadar parayı nasıl kazandı? Paranızı aldı, yatırdı ve çok para kazandı. Adam 15 ila 20 milyon dolar değerinde. Belki 50 ila 100 mülkü var. Görünüş aldatıcıdır. Bazı insanlar belirli işlerle veya belirli saatlerle daha çok kazanacaklarını sanır. Yanlış. Zengin ya da fakir olacağına sadece Yüce Tanrı karar verir, o belirler. Yani zengin mi fakir mi olacağımıza sadece o karar verir. Gerçekte seçebileceğimiz tek şey Yüce Tanrı'ya hizmet edip etmeyeceğimizdir. Ve bu çok önemlidir. Torah'ta söylenenleri yapıp yapmamak sizin seçiminizdir. Meleklerin bizim gibi özgür iradesi olmasa da farklı bir iradeleri vardır. Farkı şudur. Bizim gibi dünyevi arzu ve isteklere tamamen yoksundurlar. Ama meleklerin de izledikleri kendilerine has bazı özel arzuları vardır. Örneğin tüm melekler Haşem'e yani yaratıcıya yani Tanrı'ya hizmet etmeyi arzular. Bu onların arzusudur. Tüm melekler Tanrı'ya hizmet etmek ister. Her gün yaratılıp yok edilen bir melek grubu var. Aynı gün yaratılır ve yok edilirler. Neden mi? Tanrı'ya hizmet etmek, onun adını anmak ve kutsamak için yaratılırlar. Kadoş, kadoş, kadoş yani kutsal, kutsal, kutsal derler, Tanrı derler. Ama sonra yok edilirler. Neden? Çünkü çok hızlı söylediler. Şu anda konuşmak için çok erken. Bekleyin, her gün yok ediliyorlar milyonlarcası. Belirli melekler tam 2000 yıl, 2000 yıl bekler kadoş, kadoş, kadoş demek için. Yani aslında kutsal, kutsal, kutsal demek için, bunu demek için. Ki bunu her gün bir minyan içinde dua ederken hatta tamamen ücretsiz olarak söyleyebilirsiniz. Onlar bunu söylemek için 1000 yıl beklerler ve büyük bir sabırla beklerler. İşte onların en çok arzu ettiği, en çok istedikleri şey bu. Şimdi bir melek günah işlerse, başka bir deyişle bir hata yaparsa derhal cezalandırılır. O Haşem'e, Tanrı'ya hizmet eder fakat kusursuz bir şekilde değil. Derhal cezalandırılır. Öte yandan bir insan evrenin efendisinden çok daha fazla merhamet, raçamim görür. Bu dünyada yaşıyorsa Yarım bir kıyafet giymeye karar vermiş. Buna mini etek demiş. Bacakları zar zor örten, çok kısa bir etek. Hayvanların bile giymemesi gereken bir tişörtü gömlek sanmış, inanılır gibi değil. O gömlek neredeyse bütün vücudunu sergiliyor, hayal gücüne pek bir şey bırakmıyor. Bu halde dışarı çıktığında maalesef günah işliyor. Neden? Çünkü mütevazı değil. Kral kızı olmasına rağmen sıradan bir çiftçi gibi giyiniyor. Bir kralın kızı böyle mi görünür ki? Adam tefilin takmak yerine video oyunları oynuyor, dua etmeyi reddediyor. Bu gerçekten büyük bir günah. Kutsal olan Hakadosh Baruch Hu, yani kutsal, mübarek o. O kızı da, o oğlanı da seviyor. Onlar ona karşı gelseler de onları hemen cezalandırmıyor. Hemen cezalandırmaz, zaman tanır. Belki yarın, belki gelecek hafta, belki gelecek yıl der. Onlara daha fazla zaman, fırsat ve zorluk sunar, sonunda Tanrı'ya, Haşem'e yakarmak zorunda kalacakları bir duruma getirir. Çünkü hayatları boyunca hizmet ettikleri değersiz şeylerin karşılığını almadıklarını anlarlar. Onları kurtarabilecek tek şey Tanrı'dır, Haşem'dir. Dolayısıyla Tanrı, Haşem, herkesi sever ancak. Bunun bir sınırı var. Evet, bu dünya. Melekler hatalarından hemen cezalandırılır. İnsanlar ise çoğu zaman cezalandırılmazlar. Bu çok önemli bir farktır. Bunu aklınızda tutun. Unutmayın bunu sakın. Milletlere ışık olmalıyız, örnek olmalıyız. Onların hatalarını, yanlış uygulamalarını takip etmemeliyiz. Asla. Her Yahudi, her bir Yahudi, Yahudi olduğunu hatırlamalıdır. Ve bunu asla aklınızdan çıkarmayın. İkisi de Yahudi olsa da Yahudi olmayan bayramları kutlamıyoruz. Çünkü bu Tora'ya saygısızlıktır ve Tanrı'nın adının, yani Çillul Haşem'e, Tanrı'nın kutsallığının ihlal edilmesine yol açabilir.